Arkadaşlar yayınıma hoş geldiniz öncelikle. Bu oyunda hedeflerimiz yüksek. Şimdi ilk 5'e girdik efsaneler arasında. Burada ilk 5 sıradayız. Yerele tıkladığımızda da Türkiye klasmanında 1. sıradayız. Global'de de 5. sıradayız. Yükselmeye devam ediyoruz. Çeşitli maçlar yaptık. Çeşitli kişilerle oynadık. Tabi madalya kasmıyorum. Çok fazla kupada kasmıyorum arkadaşlar. Şurada bak 10.856 olan. 10.856 olan. Burada da 17'deyiz. Bunu çok fazla kasmıyorum. Burada zaten bunu kasmanın da çok bir önemi yok. Herhangi bir getirisi de yok. Yerelde baktığımız zaman da yerelde de 2 3'teyiz. Burada. Yerel klasmanda fazla dediğim gibi kasmaya gerek olmadığı için hani bir herhangi bir getirisi yok yani herhangi bir ödül vesaire bir getirisi yok. O yüzden çok önemsemedim. Kadron bu şekilde. Kalecimizin yükseltmesi var ama görev gelir diye şu an bekletiyorum. 5 seviye yapacağım. Bunlar yeni açıldı zaten. En son e, destansı karakterler. Onun dışında bu, bu, hafta çok fazla oynayamadım. Geri kalanı açtık. Burada sadece bir özel karakterler kaldı açık. Bunlar kaldı. Bunlar elmasla açılıyor. Bunlar da parayla açılıyor. Ve onlar kaldı. Geri kalan bütün destansı karakterlerim hepsi açık. Bazen hatta yükselmeleri var. Yükseltmiyorum bilerek. Şu an bir önemi ya da bir arz etmiyor. Elmasla daha çok şey yapabiliyorsunuz. Bunlar yükseltebiliyorsunuz yakutla mesela elmas bin elmasla yükseliyor. Bunda da 300 yakutla şu kırmızı olan yükseliyor. Onun dışında size bahsedebileceğim yeni görev e, yeni sandıklarda bizde gümüşlerde artık destansı karakterler çıkıyor. Gümüş sandıklarda. Onun dışında çok da bir şey yok arkadaşlar. Bu ara sadece görevleri tanıdım. Bu e, bu hafta çok oynayamadım. Hatta düşme potasındayım. Galiba bir alt lige düşeceğim. Çok da uğraşmıyorum. İstesem üst kalırım. Ama çok da önemi yok. Çünkü arada çok bir farkım yok. 10 tane oyunu 10 maçıma bakar. Yükselmem için ama gerek yok. Düşelim bakalım bir alt lige. Zaten 4 saat kalmış. Çok da önemsemedim. Dediğim gibi arkadaşlar. Kadro bu şekilde. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.